Fethiye'de turizm sezonunun sonuna yaklaşırken pazarlarda turist yoğunluğu dikkat çekti. Peki bu yoğunluk esnafa nasıl yansıdı? Evet, Fethiye'de artık turizm sezonunun sonuna yaklaşıyoruz ama salı günü semt pazarında turist yoğunluğu yaşanıyor. Bugün turist yoğunluğu dikkat çekiyor. Bu esnaflara, pazar esnafına, sizlere nasıl yansıyor?
Vallahi herkes öncelikle turizm sezonunun sonuna yaklaşıyoruz ve güzel ve bir ülkemizin bacası fabrikası olan turizm sezonu son bir ay ve herkes salı pazarını hem turistler hem de biz pazarcılar olarak muhteşem bir şekilde salı pazarını bekliyoruz. Çünkü salı pazarı tüm turistlerin toplandığı bir alan. Burada herkesin güzel bir iş yaptığı bir ortam. Herkes hareketli, herkes Türkiye'de mutlu, heyecanlı. İşte herkes alışverişini yapıyor, rızkını toplamaya geliyor ve Fethiye'nin güzel semtinden herkes faydalanıyor, herkes yararlanıyor. Ve inşallah gelecek sezonlar daha iyi olur, daha güzel şeyler olur. Pazarımız heyecanlı, canlı ve esnafımız mutlu. En azından bir huzur içinde herkes bir alışveriş yapabiliyor. Ya turistler de mutlu. Bakın görüyorsunuz böyle bir holiday tatili hiçbir yerde yapamaz. Çünkü rahat insanlar, sıcakkanlı. Biz Türkler olarak onlar daha iyi yanaşıyoruz. Daha iyi ortam sağlıyoruz. Daha iyi mutluluk veriyoruz. Çünkü işimiz o turistlerimize misafirperverliğimizi göstermek. Türk ahlakını, Türk usulünü nasıl gerekiyorsa ona hamle yapmak. Başka türlü bir derdimiz yok. Burada alışverişimiz devam ediyoruz. Turizmimiz güzel geçti. Allah bereket versin. Herkese Allah huzur versin.
Bugün satışlar nasıl?
Hamdolsun bugün biraz işte sezonu yaklaştığı için herkes artık bu dönemde biraz daha havalar yumuşak gittiği için, serin gittiği için, orta yaş kısmı geldiği için onlar da pazarı ve alışverişi daha çok yoğunluk ağırlık veriyorlar. Yaz içinde sıcaklardan fazla rehavet olmuyor ama bu dönemlerde biraz esnafın yüzü gülüyor yani. Rahatlık oluyor yani. Yeah. All same. In Turkish lemon tree.